Yok Artık kanalından herkese merhaba, abone olarak gelişmeleri kaçırmayın. Tosun Paşa, En Büyük Şaban, Arka Sokaklar, Cennet Mahallesi, En İyi Arkadaşım, Bücür Cadı, Çiçek Taksi gibi sayısız dizi ve filmde rol alan Türk sinemasının duayen ismi Ayten Erman, hayatını kaybetti. Uzun süredir koronavirüs tedavisi gören Erman'ın hayatını kaybetmesi sevenlerini yasa boğdu. Ayşen Gruda ve Ayben Erman'ın ablasıdır. Tosun Paşa, En Büyük Şaban, Şendul Şaban gibi filmlerin yanında Kenan Büke Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Tuncay Özinel Tiyatrosu ve birçok özel tiyatro ve müzikallerde roller almıştır. Şemsi İnkaya ile evliliğinden bir çocuğu vardır. Cennet Mahallesi, Kaygısızlar ve Bombacı gibi yapımlarla tanınmıştır. Ölümü hayranlarını çok üzdü. Sizler de ünlü Yeşilçam oyuncusu hakkında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.